Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir ay sonra tekrardan beraberiz. Neden bir aydır video yok falan vesaire hepsini açıklayacağım şimdi arkadaşlar. Ee, zaten TikTok'ta da bunun açıklama videosunu yapmıştım ama gören olmuştur, gören olmamıştır. Ben yine tekrardan açıklamasını yapayım. Bir ay önce arkadaşlar e, memlekete gitmeden önce videolarımızı stoklamıştım. Biz memlekete gidecektik. E, videolarımızı stoklamıştık stoklamıştık. O videolara editleyip YouTube'a atacağım gün yani bilgisayar bozuldu. Ekran falan açılmadı. Hard diskte bir sorun oluştu büyük ihtimal. Ekran falan açılmadı vesaire. Çok uğraştım ama elimden gelen hiçbir şey olmadı o gün yani. Gerçekten çok üzülmüştüm. Memlekette ise arkadaşlar orada da çekeceğim bilgisayar falan vesaire yoktu hiçbir şeyim. Bilgisayar hiçbir şey yoktu arkadaşlar. O yüzden bir ay boyunca video atamadım. Tekrardan döndüm arkadaşlar. Gerçekten hepinizden çok çok özür diliyorum bir aydır video atamadığımız için. Neyse ki çektiğimiz stok videoları kurtarabildik arkadaşlar. Yerel sohbetteki abazaları trolleme videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bu videoda gerçekten çok eğlenceli oldu. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu like atıp bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim.
Selam.
Selam.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Yaş kaçtı bu arada?
Sevgili arıyor musun?
Evet sevgili arıyorum.
on sekiz.
Güzel, ben de on dokuz.
on sekiz. Olalım mı?
Hemen mi şimdi?
Bana fark etmez.
Tamam, sen nasıl öyle diyorsan öyle olsun.
Nerede oturuyorsun?
Bir tanem benim. İstanbul.
Hı.
Sen nerede oturuyorsun canım?
Trabzon.
Güzel.
Trabzon.
Şey tamam. Bana bir tanem diye falan konuşur musun yani? Bana Cansu deme. Bir tanem de.
Tamam bir tanem.
Yerim senin. İsmin ne senin?
Mehmet Akif.
Mehmetciğim, seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Instagram kullanıyor musun?
Instagram'ı kapattım ben.
Ya neden?
Ya bilmiyorum. Çok fazla zamanımı alıyor.
İyi yapmışsın vallahi Enis.
Ee, arkadaşım kabul et de konuşuruz.
Tamam, şimdi biz sevgili miyiz?
Hani
Ama ben bir teklif almadım ki daha.
nasıl?
Daha bir çıkma teklifi almadım yani.
Ha, dedim ya olalım, sevgili olalım mı?
Ama o çok basit ya.
Tamam, benimle çıkar mısın?
Şöyle söyle. Bir tanem de falan da bir şey de ya. Üf.
Ha, hmm, bir tanem benimle çıkar mısın?
Canım. Evet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleyebilirsin.
Benim sesim böyle mi?
Güzel yoksa böyle güzel kanka.
Kanka
Ne?
görüşürüz.
Cansu sevgili mi arıyor?
Evet sevgili arıyorum.
Tam karşında duruyor.
Nasıl yani?
Ama iyi niyetli biri lazım. Sen nerede oturuyorsun?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Neresinde?
Kadıköy, sen de mi İstanbul'dasın yoksa?
Yes. Ama uzağız.
Sen neredesin ki?
Ben de Güngören'deyim ben.
Oo, uzak.
Ne olacak sanki? <laughs> Mesafelere mi şey yapıyorsun?
Değil mi? Ee Fatih, sen de mi sevgili arıyorsun?
Uzak dediğin yer. Aynen. Sevgili ararım, düzgün birini ararım ya. Böyle adam akıllı biri çıkıyor. Ya ne bileyim.
Tam karşında.
Hile attı. Az önce söyledim ya.
Evet, karşılıklı oldu ikisi de.
Ben açıkçası söyleyeyim. Hiç sevgilim olmadı. İnanmayabilirsin.
Ve düzgün, uzun ilişki birisini arıyorsun.
Nereden anladın?
Çünkü aynı şeyi ben de yaşıyorum.
Allah çarp korkmaya başladım. İyi anlıyor ha valla. Ben öyle pek anlamam ya. Odun gibiyimdir. Mesela kızlara ne diyeceğimi bilemem. Konuşamam. Utangacımdır biraz.
Olabilir, insanlık hali.
Ne bileyim işte öyle
Yani bazı şerefsiz erkekler oluyor, onlar gibi değilsin.
olamıyorum. Onlar gibi yani dediler bana biraz açıl, açıl dediler falan.
Olma da zaten.
Açılamıyorum, konuşamam bile hemen utangacım.
Utanma ya, neden utanıyorsun?
Efendim?
Utanma diyorum.
Ha. <clears throat> Sesin çok derinden geliyor, hiç anlamıyorum. Kulak takıyor musun?
Şu an iyi mi sesim?
Ha, şimdi biraz daha iyi oldu.
Tamam. Yaş kaçtı Fatih?
Benim yaşım yirmi dört, senin
Ben de yirmi bir yaşındayım.
yirmi beş.
Evet.
Arkadaş hissi attım sana.
Tamam. Senin üstündeki ne kadar güzelmiş.
Seninki de. Sen U C mi yatırdın ona? U C sandığı açtın herhalde.
Bak bak. Benim normalde kombinim bu.
Güzelmiş bu. Bende pek bir şey yok var da yani. O kadar iyi değil.
Anladım. Fatih, sana bir şey sormak istiyorum.
Sorabilirsin.
Benim sesim öyle...
Güzel yoksa böyle güzel abi.
Ne?
Benim sesim öyle...
Güzel yoksa böyle güzel abi.
Troll mü yapıyor?
Evet abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Selam Mars.
Aleykümselam.
Araba mı açacaksın bana?
Evet.
Tamam. İsmin ne senin?
Atayım mı? Mahmut.
Mahmut, ben de Cansu, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nerelisin Mahmut?
Bir soracağım sana.
Sor.
Sesin niye bu kadar tatlı?
Teşekkür ederim de sende de bir bokluk var gibi, kusura bakma.
<laughs> Var değil mi? Evet, varmış.
Abi ben ne oluyor ya? Ben de kız sesi yapıyorum. Böyle erkek sesi yapanı görmedim. Yoksa sen de mi kız sesi yapıyorsun?
Ee, her şeyin bir ilki vardır Cansu. Hayır, ben tam tersiyim. Senin zıttınım.
<laughs>
Ya.
Sen beni trollüyorsun, ben sen.
Aha, evet, öyle oldu biraz.
Ben de araba alacağım diye seviniyorum. Sen erkeksin değil mi?
Yok, değilim.
Daha yeni erkek sesiyle konuştun.
Ha, konuş.
Bütün böyle ara sıra yapıyorum öyle şaşkınlıklar.
Ya senin tersin işte. Sen erkek olup kız sesi çıkarıyorsun. Ben de kız olup erkek sesi çıkarıyorum. Bak şöyle söyleyeyim. <clears throat> Cansu, ismin ne?
Arda.
Arda. Ee, benim sesim çok ince diye insanlar sürekli dalga geçiyordu. Ben de böyle sesimi kalınlaştırarak konuştum. Bu sefer de çok kadınmış gibi çıkıyordu sesim. Sonra böyle
Kalınlaştıra kalınlaştıra Mahmut'u buldum.
Sonra Mahmut'la kızlara yavşamaya başladım işte. Öyle. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin Arda.
Amin amin.
Amin cümlemize, canımın içi, seni çok seviyorum. Cansu evlenelim mi?
İyi güzel ekledim ben seni tekrardan. İstersen kabul edersin. Ee, hadi Allah'a emanet ol. İyi troller.
Mars inşallah erkek değilsin. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Soner nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Neredesin sen?
Efendim?
Neredesin? Nereli?
İstanbul'da yaşıyorum. Sen nerelisin?
Mersin.
En güzel.
Yaş kaç?
yirmi bir.
Neymiş?
Senin yaş kaç?
yirmi sekiz.
Maşallah.
Ne yapıyorsun sen?
Kendime sevgili arıyordum. Sen de mi sevgili arıyorsun?
Buradan ha? Buradan mı arayacaksın?
Evet, buradan arıyorum.
Hmm. Buradan aradın, realde görüşemeyeceğim. Görüşebilir mi realde?
Bilmem.
E, Buradan a- buluştuğun sevgilinle realde görüşmeyip de niye, niye sevgili olacaksın ki?
O da bana bağlı işte, boş ver.
Ee, hı,
Sen sevgili olur musun ki benimle?
olur, olur.
E, cidden mi?
Neden olmasın?
Ya teşekkür ederim.
Burada ne yapabiliriz ki sevgili ol- olunca yani?
Ya illaki burada yapacağız diye bir şey yok. Yani Instagram da var, WhatsApp da var.
Evet. Olur.
Tamam o zaman.
Tamam yavrum. İsmin ne sen? Cansu mu?
Evet Cansu.
Tamam bebeğim, olur. Sen nasıl istersen. Ben de Instagram yok ama.
Bir tanem benim.
Bebeğim, bende Instagram yok ama. Açarım hemen, tamam mı?
Tamam canım. Soner bir şey söyleyeceğim sana ben. Soner. Orada mısın canım?
Ya, internet gitti.
Sana bir şey soracağım.
Şimdi söyle. Söyle yavrum.
Sen e, sevdiğin kişilere nasıl değer verirsin?
Çok seversen canımdan çok değer veririm ben.
Yani sevgiline nasıl hitap edersin?
Aşkım diye hitap ederim.
Bana neden Cansu diyorsun?
Bebeğim Cansu demedim ki ben sana. İlk başta ismin Cansu mu dedim sana?
E, tamam ne kızıyorsun ya?
Ne bebe?
Neden kızıyorsun diyorum.
Kızmıyorum. Bekle sen iki dakika, tamam mı? Dur. Ayrılma bir yere. Sen bekle.
Five minutes later.
Alo.
Aşkım.
Efendim bir tanem. Orada mısın? Soner.
Cansu.
Efendim.
Sesin gelmedi bebeğim.
Şu an geliyor mu?
Geliyor evet.
Ama senin sesin çok geriden geliyor.
Arabaya bindim ben, o yüzden şimdi şeye geçiyorum. Eve doğru geçiyorum.
E, tamam bir tanem.
Arabadan konuşuyorum. Sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Anlat bakayım bir.
Ben ne yapayım, takılıyordum öyle.
Sıkılıyor musun?
Evet.
Öğrenci misin yavrum sen?
Yok, ç- okumuyorum.
Oğlum.
Yok. Sana bir şey daha sormak istiyorum ben.
Efendim bebeğim.
Benim sesim öyle
Güzel yoksa böyle güzel abi.
Öbür türlü daha güzel.
Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu serimizin devamı için de sağlam bir like atmanızı bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.